Fethiye'nin keşfedilmemiş koylarından herkese merhabalar arkadaşlar. Nefis bir yere geldik biz bugün. Bugün günlerden pazar bu arada. Dün akşam saat 3.30 gibi Fethiye'ye geldik. Normalde biraz erken çıktık ama Musa'nın uykusu <laughs> gelince dedi ki ben durayım. Biraz petrolde uyudu. Ondan sonra devam ettik yolumuza. İşte geldik sabah dayılara geldik bu arada. Musa'nın dayısıgile geldik. Biraz da burada kalacağız. Kahvaltı, sohbet, muhabbet derken saatleri 2 ettik ve buraya geldik.
Şuranın güzelliğine baksana.
Nefis bir yer. Şuraya bakın.
Ama Ahmet Aslan'ın
Ahmet Aslan <laughs> sıkıldı. Geldik gereli giriyor. Şuna bakar mısınız? Bakın. Ama sevdi. Kesinlikle hiç dalga yok. Suyu ılık. Böyle rahatsız edici bir soğukluğu ya da sıcaklığı da yok suyun. Bilmiyorum, ben de çok sevdim ama ben henüz daha girmedim. Çünkü Ahmet Aslan'ı uyutup öyle gireceğim. Biraz sonra yengeye vereceğim. Onda kalsın. Ben o şekilde girerim rahat rahat Musa'yla birlikte. Burası da ne koyuymuş Musa?
<laughs> ya kendiler uydurmuş, şurada yazıyor.
Gerçek mi? Sevda koyu.
Sevda koyu mu?
Ben de gerçek zannediyorum, bilmiyorum. Sevda koyu yazmışlar ama çok güzel gerçekten. Çok az kişi var şu anda da, çok kalabalık değil ve rahatsız edici hiçbir ses, tantana hiçbir şey yok. Öyle bugün buradayız bakalım.
Baksana şuna.
Bıraksana bir.
Hep böyle istiyor ama bak hareket istiyor bak.
Gel anneciğim gel. Yürü gel. Yürü gel.
Bak. Hareket istiyor bak şimdi bak.
Yapmıyor mu baban seni?
Bir uyusaydı biz de mayomuzu giyerdik.
Biraz önce ne oldu biliyor musunuz? Ahmet, ha?
Bir uyusaydı bir mayoyu giyerdik girerdik.
Aynen biz de gireriz. Biraz önce Ahmet Aslan ağzına bir şeyler çeviriyor.
Tamam hadi.
Uzaktan baktım. Musa girdiriyordu. Seslendim, Musa dedim ağzına ne var onun, ne yiyor? Kum yiyor diyor. Yani çok sakin bir şekilde kum yediğini söylüyor Ahmet Aslan'ın.
Yani çıkartabildiğimi çıkarttım.
<laughs> Herhalde ama böyle ağzına tuzlu gelince de kötü oldu, ağladı.
Gerisi gitti. Hadi gel.
Neyse geçeyim şimdi. Ahmet Aslan'ı biraz daha oyalayalım burada. Ondan sonra uyutayım.
Bak.
Artık uyuttuktan sonra da ben kendimi şu sulara atacağım. Nefis çünkü.
Arkası güzel çıkar.
Barbie'nin elbisesi ıslanmış kızım. Yıkayayım ben elbisesini.
Bak burada daha ılık.
Evet, Barbie'nin elbisesini yıkayalım.
Güneş güzel gelmiş.
Ne yapalım?
Bak. Böyle şey yapıyorum ya, bırakayım bak şimdi.
Yıkayalım mı? Yıkayalım.
Gel Ahmet Aslan. Çünkü ayağına batıyor hayatım.
Yıka, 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 yıka.
Yo.
Evet ayağı benim bile batıyor, canım acıyor.
Getir bakalım, getir yıkayalım. Getir. Evet, yıkadık, yıkadık Barbie'nin elbisesini yıkayalım. Takalım mı Barbie'yi? Takmayalım mı? Ne yaptın Barbie?
Çılgınlık hoşuna gidiyor, çılgınlık.
Merhaba. Gel.
Biraz yüzdük, biraz dinlendik. Çay keyfi yapmadan önce tam denize girdiğimiz yerin karşısında bir dağ, tepe var. Çok kolay bir şekilde yürüyerek çıkılıyor. Oraya çıktık. Önden aslında Musa ile dayım çıktılar. Ben çok niyetlenmedim, yorgunum diye ama ısrarla sen de git ve gör dediler. Şimdi geldik, Musa ile Aslan'ı da aldık yanımıza. Ama güzelmiş gerçekten. Hatta size de göstereyim. Ve Musa ısrarla şuradaki kayaların, bir dakika göstereceğim.
Kayalar ne? Bir tane iki kaya var ama yan yana. Sağdaki büyük olan aslana benzeyen de yeleli. Bak yeleleri var sağında solunda. Oturunca aslana benziyor.
Şuradakinin, yani şuradakinin aslana benzediğini söylüyor. Böyle çok güzel. Şurada diğer tarafta da, şu tarafta da bir yer var. Şu kısımda da bir yer var. Oradan direkt inebiliyorsunuz da sahile ama yürüyerek, başka türlü asla ulaşmanız imkansız.
Buranın manzarası harikaymış var ya.
He?
Buranın manzarası çok güzelmiş.
Çok karanlık çıkıyorsunuz ama güneşten.
Bir de şey olmuş, şurada mangal yapmışlar. Adamlar tam yerinde yapmış.
Çok özendim bence. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Keşke ama insanımız da biraz temiz kullansa. Batırmışlar ortalığı. Üzüldüm yani. Çıkarken Musa'ya da söyledim. Ya batırmışlar. Resmen doğa harikası. Tertemiz ama kötü olmuş biraz. Böyle gayet de güzel. Suyu da çok güzeldi denizin. Çok beğendim yani. Pazartesi gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Biz artık ufak ufak dönüş yoluna geçtik ama ilk önce dedik ki Fethiye'nin içerisini bir gezelim. Dün koya gitmiştik, denize falan girdik, akşam geldik. Direkt uyuduk. Bir önceki gün uykusuzluğu vardı çünkü Musa'da da bende de. O yüzden Fethiye'nin içini gezemedik, böyle çarşısını falan. Çarşıyı biraz dolandık şimdi. Aşıklar Tepesi'ne getirdi Musa bizi. Daha önce geldiği için de biliyor, ben gelmemiştim Fethiye'ye. Biraz burada duruyoruz. Biraz fotoğraf çektik. Ahmet Aslan'ı oyaladık. Çünkü sıkılıyor arabada gerçekten. Gündüz yolculuğu nasıl olacak bilmiyorum ama bu sefer gündüz çıkalım dedik bakalım. Hem de geze geze gidelim diye. Ama burası gerçekten çok güzel. Hem de serin. Bence merkeze göre daha serin değil mi? <laughs> Şunlara bakın. Aşk yaşıyorlar. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan. Şşt, Ahmet Aslan. Ne yapıyorsun? <laughs> Şöyle size de göstereyim. Bu şekilde bir tepeye çıkıyorsunuz. Aslında bizim Osmaniye görünen yer gibi değil mi? Bir nebze. <laughs> Oradan biz direkt aşağıya görüyoruz ışıkları falan. Buradan da bu şekilde sahil, plaj vesaire görünüyor.
Korkuteli'nin köftesi meşhur, köftesi meşhur dediler.
Al oğlum.
Biz buraya düştük.
Sana da ekmek, tamam mı?
Köfteci Ömer diye bir yer bulduk internette.
Ya atma o, kedi yemez. Kedi yemez oğlum.
Yolumuzun üzerinde de en yakın burasıydı zaten. Geldik.
Sen ye, sen ye önce.
<laughs> Benimki de kediyi besliyor.
K, K, ye diyor, böyle diyor.
<laughs> Biraz önce de aşırı komik bir olay yaşandı. Köpek girdi bahçeye. Ben bir anda kalktım. Sağ olsun burada da bir teyze öyle bir kovaladı ki Ahmet Aslan <laughs> teyzeye bakıp bakıp gülüyor şu anda.
Teşekkürler.
Ben daha önce bu köfteyi abimlerle de Antalya'ya geldiğimde yemiştim. Gayet lezzetliydi. O zaman biraz rahatsız olduğum için aslında çok bir tat alamadım. Ama Musa'ya dedim ki bence sen de yemelisin. Çünkü Musa sevecek. Şöyle size de göstereyim hatta.
Ben Burdur'da yemiştim bunu. Çok güzeldi.
Dur.
Ha, buradakini bilmiyorum ama.
Bu Burdur şişe benziyor. Musa bundan söyledi.
Aha. Ama aynı harçmış zaten.
Evet, ben de şu şekilde köfte söyledim.
Ama Burdur'daki gibi bu değil.
Heh.
Burdur'da üstüne yağ, tereyağı döküyorlardı.
Yağ getiriyorlardı. Aynen.
Tamam, bunda da var da.
Var var ama bu o kadar yağlı değil.
O farklı bir şeydi. Oğlum niye attın?
Ahmet Aslan da burada. Ahmet Aslan'a da çorba içireceğim yolda. Yayla çorbası yaptım. Artık o yolda içecek. Oyalansın hem de daha iyi olur diye. Kedi diyor bakın hele eliyle. Tüm yorgunluğumuza rağmen kale içini de ihmal etmedik. Kale içine gezmeye geldik. Yaklaşık bir saat oldu geleli.
Esnemeyi gördün mü?
Saatlerimiz 8.30'a geliyor. Dedik hani Ahmet Aslan'ın uykusu gelmeden orayı da gezip öyle çıkalım yola. Çünkü ben burayı merak ediyordum. İstiyordum da gezmeyi, görmeyi. Çok da güzelmiş gerçekten.
Yorulduk.
Ama işimiz çıktı. Bilmiyorum yola nasıl gideceğiz.
Uyku mu geldi oğlum? Uykusu geldi.
Yol nasıl gideceğiz?
Tamam, az kaldı, az kaldı hadi.
Sen cevap versene bir.
Bu uyuyarak gidecek. Hadi gidelim.
Biz ne yapacağız bilmiyoruz ama büyük bir ihtimal hemen devam edeceğiz mi? Bir şeyler yiyecek misin?
Evet. Ya bu şu söğüşçü var ya Antalya'da meşhur herhalde.
Söğüşçü varmış Antalya'da.
Oraya bulabilirsem, bulamazsam devam edeceğim.
Oraya mı uğrasak diyor ama bakacağız artık şimdi. Çıkışa doğru gidiyoruz. Nefes nefese kaldım. Burayı böyle gezerken bir araç falan olması lazım. Belki daha girmediğimiz birçok sokağı vardır. Değil mi?
Vardır ya.
Aynen ama güzelmiş gerçekten.
2-3 sokağı ancak.
O gün akşam gelememiştik.
En güzeli şu sıkı turlar var ya.
İçimde kalmıştı. Martılar.
Martı 10 numara şey.
Aynen. Neyse çıkalım bakalım. Çok şükür evimizdeyiz arkadaşlar. Biraz Mersin'de oyalandık. Biraz Adana'da kahvaltı yaptık. Hatta kahvaltı demin biz paça içtik resmen. <laughs> Sabah sabah. Daha sonra direkt yola düştük ve geldik çok şükür. Oğluşum Mersin'de biraz uyukladı. Sonra anneanneye uğradık. Oradan anahtarımızı aldık. Anahtarı onlara bırakmıştık. Orada oyalandı filan derken eve geldik. Saat kaç şu anda hiç de bilmiyorum. Bir galiba. Bir olmuş mudur?
Vallahi hiç bilmiyorum, telefonu yanında değil.
12 filandı. Bir olmuştur ama muhtemelen. Musa tüm arabayı buraya boşalttı. Bunların hepsi Aynen.
12.30 bir gibi bir şey.
Bunların hepsi yıkanacak, temizlenecek, işte yerine kalkacak falan. Şu globeri sökmüştük, tekrar kurulacak. Çocuk arabası ortadan kalkacak. Kullanmıyoruz çünkü yazın. Böyle buralar toplanacak. Herkes ilgi alanında da bu nereye? Sen tatile devam herhalde. Doyamadın mı oğlum?
Onu denizden havuzdan zor çıkarttık zaten.
Salona götürüyor, salona. He?
Denizden havuzdan zor çıkarttık zaten.
Ay <laughs>
Daha herhalde o modda.
Mersin'de durduk, altını değişeceğiz. Sahil kenarında durduk. Allah'ım kendini nasıl parçalıyor ki oraya girmek için. Görmeniz lazım. Herkes bu arada ilgi alanına koştu. Ben giderken bir dakika sular kesikti.
Vallahi çiçeklerim.
Gelir gelmez hemen makineyi çalıştırdım. Çok korkuyordum çünkü içerisindekilerin kokmasından. Ama çok şükür bir sıkıntı yok. Belki ikinciyi de çalıştırırım herhangi bir koku vesaire olursa. Musa çiçeklerine koştu.
Bir tane çiçeğim kötü olmuş.
Ama annemgil gelip bakmıştı pazar günü.
O güneşten.
Değil mi? Çok sıcak.
Yani sus.
Ay!
Aman oğlum, kurban olayım, sen ne yapıyorsun?
Şşt!
Bak bak.
Hep bir yaramazlık.
Güneşte. Yani güneşte kaldım lan. Yoksa suyla alakalı değil onunki. Biraz şimdi birazdan onu gölgeye alır, sularım, dallarını falan kendine gelir. Şimdi orkideleri halledeceğim. Onlar da biraz.
Herkes gerçekten kendi ilgi alanında. Ben çamaşırlara başlayacağım. Musa çiçeklerini kurtarma derdinde. Pazar günü de annemgil gelip suladılar. Balkondakiler bizim hani riskteydi. Çünkü gerçekten Osmaniye'de çok fazla sıcak. 50 dereceleri falan gördüler artık. Bir de elektrik su yok. En büyük korkum buydu benim gelince. Hani bunlarla karşılaşmakta açıkçası.
Bak çiçekleri.
Neden kapatıyorsun kapıyı? Hayır. Bakayım. <gasps> Orkidemizin güzelliğine maşallah deyin ama.
Solmamış.
Bu Ahmet Aslan'a gelmişti doğum gününde.
Solmamış. Bu da herhalde 2 yıllık falan bu da.
Adadan. Bu ilk anneler gününde mi gelmişti bana?
Bu çiçek veriyor, gidiyor, geliyor 2 yıldan beri.
Aynen. Musa çok iyi bakıyor gerçekten orkidelere. Dün bizimkiler bende yatmışlar. Babam ve Aykut. O yüzden burada yataklar var. Çünkü hiçbir yerde elektrik yokmuş. Yani mahallelerde kesinlikle elektrik su yokmuş. Bir tek bizim burada varmış. O yüzden toplanıp buraya gelmişler klimada yatmak için. Bunlar o yüzden burada. Ben şimdi başlayacağım ortalığı toparlamaya. Temizliği yarın yapacağım muhtemelen. Çünkü bugün gerçekten enerjim yok. Yorgunum. Üst üste de yapmaya gerek yok. Bugün artık oğluşumla çamaşırları hallederiz ancak, değil mi anneciğim? Sen oyuncaklarınla oyna annem. Ne derdine senin bavul? Daha sonra Ahmet Aslan'ı duş aldırırım. Kendim bir duş alırım. Böyle rahatlarım. Alışveriş falan yapılacak. Ay çok iş var. Bu arada tatil bence tam bitmiş değil bizim için. Musa'nın izni devam ediyor çünkü. Değil mi Musa?
Ne?
<laughs> Tatil daha bitmiş değil diyorum. Musa'nın izni devam ediyor.
Ben 8 gün daha iznim var.
İnşallah bakalım. Planlarımız var. Yapabilirsek. Hayırlısı.
Sana güzel bir sürpriz yapmayacağım.
İnşallah. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Şu ortalığı top. Şuna bakın ya. Şuna bakın. <laughs> İyi ki varsın Ahmet Aslan. Sayende bayağı iş hallettik be oğlum.
Değil mi?
Çocuk globerini kuruyor.
Yıkayacak aslında, önce yıkaması lazım. Sahile götürmüştük çünkü onu. Değil mi anneciğim?
Çok yoğun bir şekilde çalışıyor.
Hiç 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 bana pas vermiyor çünkü biliyor ki oradan onu kaldıracağım. Çok az kaldı. Ben de şöyle oyuncakları döktüm. Oraya götürdüğümüz oyuncakları, yıkanacakları yıkayacağım. Silinip kaldırılacakları da silip yerlerine koyacağım. Şunların hepsi yıkanır ama muhtemelen çünkü bakın şöyle. Hepsi arabada yere falan düştü. Bunlarla havuzda oynadık. Güya Ahmet Aslan için alındı ama biz oynadık. Şu şekilde. Bu da burada bununla oynuyor. Bu Glowberry koyduğumuz şey de işte poşet gibi, çanta gibi, taşıma çantası da Ahmet Aslan'ın matı var ya, oyun halısı, onundu ama orada patladı ya. Musa fermuar yerini bozdu. Çok üzüldüm. Ne güzel düzenli bir şekilde götürmüştük ama toplarken otelden bozuldu.
Hayır, toplarken değil.
Şurada ne zaman?
Burada arabaya koyarken o patladı.
Hadi.
Aa, evet evet.
Ben orada oldu diye hatırladım.
Hayır, burada çok onu doldurdum. Burada arabaya koyarken oldu.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu sandalyeleri de biz nereden aldık? İkinci otele geçtiğimizde A101'e gittik.
Antalya Lara'dan aldık.
Lara'dan aldık <laughs> resmen.
Durduk durduk Osmaniye bitti.
<laughs> Ama çok ucuzdu.
Antalya'dan sandalye getirdik.
Ama çok ucuzdu.
Ya aynen.
Kaçıramazdık gerçekten. 130 liraydı bu ikisi. Yani sandalyenin teki 130 liraydı. İki renkte yoktu. Mavi de vardı. Ben kırmızıyı aldım. Musa'ya maviyi aldık. Çocuklar için A101'e gittik. Hani su filan alalım. Eksikleri alalım.
Ama indirime denk geldik.
Odanın eksiklerini diye. Evet.
Hayırlı indirim günüydü o gün.
Orada da aktüel ürünlerde çok güzel indirimler vardı. Ben bunları aldım. Hatta Büşra da oğluna küçük aldı. Değil mi?
Evet, küçük çocuk.
Küçük sandalyeden aldı. Aslında ben de alacaktım ama daha Ahmet Aslan kullanamaz diye vazgeçtim. Almadım. Hem de arabaya yük olurdu.
Ahmet Aslan normalde oturamıyor ki.
Sana diyor sana.
Anca oturar.
Şşş.
Ahmet Aslan gel baba.
Bitti mi işin?
Gel. Gel. Hadi Arabi Arabi.
Bitti mi?
Dim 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 ne neydi o?
Musa dışarıya çıkmadığı için mutlu. Ben bir balkona çık, çamaşır as, çamaşır topla. Pert oldum şu anda gerçekten.
Hadi oğlum şarkını söyle bakalım. Az önce bu şarkıyı söylüyor o yüzden.
Hayır hayır hayır, camımız kırılır.
Bir bakma bakıyor söylerken.
Sana mı? Otelde söylüyorlardı sürekli. Cam kırılır. Neyse kalkayım. İki makine çamaşırı serdim. Biri toplanacak tekrardan. Kurudu çünkü. Yani ben sererken zaten makinedeki sepettekilerin yarısı kuruyor. Balkon o kadar sıcak. Şimdi Ahmet Aslan'ınkileri attım. Daha sonra da küçük çantalar var. Ahmet Aslan o kırılır anneciğim.
Aa, Ahmet Aslan da laf dinledi şimdi.
Bastığı şeyi gördün mü?
Sen dediğini dinledi, anladı.
<laughs>
<laughs> Tamam anneciğim dedi.
İşte şimdi Ahmet Aslan'ın kıyafetleri yıkanıyor. Onları sereceğim. Ondan sonra da çantalar var. Kısa programa da onları atarım. Bitiyor ondan sonra çamaşır işi. Daha sonra işte topla, katla, ütüle. Onlar başlayacak. Başıma iş almadan şurayı da toplayayım. Günler sonra herkese yeniden merhabalar. <laughs> Gel gel gel. Allah'ım ne zaman kamera açsam Ahmet Aslan bu modda. Ya. Vloguma geldikten sonra doğru düzgün devam edemedim. Gerçekten bir türlü. Çünkü ev temizliğiydi, işlerdi, gelenleri yerleştir, şu bu derken bir ara Ahmet Aslan hastalandı, bir ara ben hastalandım. Yenice başlayabildik vlogumuza, devam edebildik. Sayemde tek elle yumurta kırmayı da öğrendim oluşum. <laughs> Vallahi. Şimdi de sabah baktım biraz enerjiyiz. Bir de biz geldik geleli uyku düzeni Ahmet Aslan'ın gerçekten o kadar kötü, o kadar <laughs> kötü ki anlatamam. Gece normalde çok fazla uyanan bir çocuktu zaten. Şimdi uyanıp sadece ağlıyor. Baktım bu gece de biraz iyi uyuduk ama maşallah diyelim. Tamam vereceğim. Bir dakika. Bir dakika hemen vereceğim. Muz istiyor. O yüzden baktım gece de biraz uyuduk, dinlendik dedim. Sabah kalkayım oğluşumla birlikte vloguma devam edeyim. Bugün güzel planlarımız var çünkü Allah izin verirse anneannemizle ve komşu teyzemizle birlikte. O yüzden bir an önce kahvaltıyı yapıp ortalığı toparlamamız gerekiyor. Zaten kalkar kalkmaz bugün hemen oğlumla makineyi boşalttık. Bulaşık makinesini boşalttık. Şimdi de kahvaltı hazırlıyorum ona. Yine aynı kahvaltısı. Çok bir değişiklik yok. Muzu, işte yumurtası, peyniri. Zeytinle pek arası yok. Belki verirsem birkaç tane böyle bir tane, bir buçuk falan anca yiyor. O da zorla. Çok severek yemiyor ama yumurtada, muzda, peynirde çok şükür ki sorun yaşamıyorum hala. Tamam mı? Oldu mu? Ah. Sizinle vlog devam ettikten sonra bir gün sonra daha doğrusu Ahmet Aslan çok fazla ateşlendi. Normalde gece biraz ateşi çıktı. Sabaha karşı daha da kötü oldu ve biz sabah doktora gittik. Bir dakika anneciğim vereceğim. Gel. Aç ağzını. Yumurtayı veremem, daha çok sıcak. Aa, olmaz. Bak şimdi buraya konuşuyoruz. Teyzelere anlatıyoruz derdimizi. Biz doktora gittik. Ben aslında hani havuzdan, denizden ne istiyorsun? Onu kamerayı olmaz. Havuzdan, denizden hastalanacağını düşünüyordum açıkçası. Ama neden anne? Kahvaltını yaptırayım öyle mi konuşalım?
Al. Yumurta istiyor. Neyse. Ben kahvaltıyı soğuturup yedirirken ona size öyle devam edeyim. Yoksa Ahmet Aslan müsaade etmeyecek. Neyse geldik biz. İşte dediğim gibi Ahmet Aslan bir gece ateşlendi. Ama hiç ateşlenen bir bebek değildi. Daha önce başımıza gelmedi. İlacını verdim. İşte bekledim düşecek mi diye. Üzerini falan çıkarttım. Baktım düşeceği yok. Biz sabah doktora gittik ve ben hani diyorum ki zaten ben hazırlıklıydım. Hani Musa hep diyorum denizden havuzdan sonra bir şey bekliyordum açıkçası. Ama hiçbir şey çıkmadı. Sadece yeni dişlerinin geldiğini söyledi doktor. Bundan olabileceğini söyledi işte. Kanı falan alındı, bakıldı. Çok şükür ki bir şey olmadı. Serum takıldı sadece ilk defa. <laughs> O da bizi biraz gerçekten üzdü. Bir de Ahmet Aslan'ın o hali üzdü. Hani sabah ateşli olması. Neden atıyorsun? <laughs> Neden atıyorsun? Al bakalım. İyi mi? Beğendin mi yumurtanı? Öyle yani, ben biraz rahatsızlandım. Evin işleri falan derken biz bu aralar vlog falan bakamadık. Ama bugün artık inşallah devam edeceğiz oğlumla. Biraz da zor oluyor gerçekten. Ahmet Aslan ayaklandı artık, tamamen yürüyor. Tüm evi karıştırıyor. Hani onu tek bırakınca böyle başına bir şey gelecek diye tedirgin oluyorum ister istemez. O yüzden tüm günü birlikte geçiriyoruz. Neden burnun tıkandı senin gene? Klimadan mahvoluyoruz gerçekten hepimiz. Çünkü hala Osmaniye çok sıcak. Gel hadi. Hepsini attın. Niye? Anne alacak. Sen tekrar atacaksın. <laughs> Görüyor musunuz tipini? Diğer tarafta yediriyordum. Işık rahatsız etti oradan. O yüzden bu tarafa geçtim. Afiyet olsun. Beğendin mi? Bana kahve ya da çay yapmam asla müsaade etmedi bugün. Acıkmış galiba. Ha, evet. Onlarla konuşuyorum. Teyzelerle. Ahmet Aslan'ı özledik dediler. <laughs> Ne oldu? Beni mi taklit ediyorsun? Ha, beni mi taklit ediyorsun? Ahmet Aslan anne. Anne nerede oğlum? Anne. Bu arada yeni yeni kelimelerimiz var. Anne, kedi, pati. Kedi zaten vardı. Pati. Ti ti diyor ona da zaten. Baba vardı. Dede vardı. Yeni yeni bir şeyler çıkıyor bakalım yavaş yavaş. Ama yaramazlık böyle artık had safhada. Başımıza gelmeyenler kalmıyor değil mi? Hapşuracak mı? Ha. Neyse ben yemeğini yedireyim. Kendim bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra evi toplayıp hızlıca çıkmam gerekiyor çünkü. Bizim kışlık hazırlıkları başladı. Bugün kendimize Elif'i, yani komşumu da dahil ettik. Salı pazarına geldik. Annem, Ahmet Aslan, ben ve Elif. Aha Elif'i de gördüm. Aha anne orada.
Şimdi simit alacağım ben Ahmet Aslan'a, yolda oyalansın, bizi zorlamasın diye. Onun bisikletini aldım. Korktum bizi kaybetmekten. <laughs> Şimdi dediğim gibi evdeki işlerimi hallettim. Annemgile geçtim. Oradan da direkt pazara geldik. Hayır vardı, ben gördüm. Biz kışlık hazırlık yapacağız Elif'le birlikte. Annem de bize yardım edecek. Yani neyi nasıl alacağız, nerede yaptıracağız pek bilmiyoruz. Onları halledeceğiz bakalım. Şimdi Ahmet Aslan'ı önce annemden alayım. Daha sonra da bir simit alayım ona. Pazar hiç umduğumuz gibi olmadı maalesef. Aradığımız birkaç şeyi bulduk. Sadece diğerleri kaldı artık. Ama bu minik beye yaradı. Şuna bakın. Bisiklette de durmadı. Sırf dursun diye simidini aldım verdim. Çünkü Ahmet Aslan gerçekten simidi çok seviyor. Durmadı. Artık kucağıma aldım. Annemler alıyor Elif'le birlikte. Oo, gitmeyecek. <laughs> Gel oğlum bana gel. Ben de artık Ahmet Aslan'ı kucağımda taşıyorum. Bisiklette bildiğiniz çocuk arabası o. Ay, pazar arabası oldu. Al al. Biz közlemelik yaptıracağız. Patlıcanı bulduk. Yeşil biberi bulduk ama kırmızı kapya biber bulamadık istediğimiz gibi. Kalınlıkta böyle kaba kaba olanlardan bulamadık. Artık o kaldı. Ben domates sosu yapmak istiyorum. Domates gerçekten pazarda daha pahalı. Dışarıda daha uygun. O yüzden dışarıdan alacağız. İçerisine de yeşil kıl biber aldık. Böyle bir sos yapacağız annemle bana kahvaltıda falan yemelik. Öyle. Şimdi Elif normal alışverişini yapıyor. Onun eksikleri varmış. Ben eksiklerimi hallettirmiştim bu hafta. Bak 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 bir dakika bak. <laughs> Hadi bakalım. Gidelim hadi. Pazardaki işlerimizi hallettik ama sıcakta gerçekten mahvolduk. Ayrıca pazar hiç de umduğumuz gibi çıkmadı. Hem çok pahalıydı hem de böyle almak istediğimiz hiçbir üründen bulamadık doğru düzgün. Mesela patlıcan istiyorduk. Daha büyük, daha iri patlıcanlardan istiyorduk ama yoktu. Kırmızı biber aynı şekilde. İşte annem turşuluk baktı. İstediği gibi turşuluk falan bulamadı derken ben, Elif alacaklarımızı aldık yine de. Biz çok önemsemedik ama annem dedi ki yok ben hani bir sonraki haftaya falan bakacağım ya da başka bir yerlere bakarım. Daha dursun benimkiler dedi. Ben bu arada Elif yeşil biber almadı. O kırmızı biberle yapacakmış söğürmesini. Ben de sadece işte yeşil biber ve patlıcan aldım. Bir de turşuluk aldım ama onu anneme bıraktım. Onunla farklı bir domates sosu yapacağız çünkü. Daha sonra yapacağız onu da bu arada. Neyse fırına vermiştik. Şimdi fırından çıktı geldi. Bunlar soğudu da. Tabii bu arada biz Musa'yı işten aldık Ahmet Aslan'la birlikte. İşte yemek ye, bulaşık yıka, Ahmet Aslan'ın da karnını doyur. Bir de bir saat önce falan Ahmet Aslan çıldırmışçasına ağladı yani. Ne olduğunu da anlamadık. Hani Musa'ya diyorum ki ayağına bir şey mi düştü, bir şey mi oldu? Çünkü bu aralar gerçekten çok hareketli ve yetişemiyoruz. Hani bazen görmediğimiz ufak tefek <laughs> kazalar oluyor. Kendi gidiyor ayağını elini bir yere vuruyor, sıkıştırıyor ya da. Ama yok bilmiyorum, sakinleşti şimdi. Uyuttum onu. Artık geldim işimi yapacağım ama önce kendime kahve yaptım. Daha sonra işin başına oturdum. Şimdi bunları soyacağım. Hatta Musa acelesinden şöyle bir tane biber soymuş.
Şimdi ben bunları soyarım. Ondan sonra da başlarım zaten. Doğrayacağım. Hepsini birlikte karıştırıp o şekilde buzluk poşetlerine koyarım. Ondan sonra da donar. Kışlık aslında bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten kışın ne pişireceğini bilemiyor insan. Hele ki yemek seçen biri varsa evde.
Bir daha geçeceğim ya.
<laughs> Dikkatim dağılıyor ama.
Telefonu unuttum. Ben onu soyuyordum. Başlamıştım, yapma dedim.
Ama sen daha ortalığı kızartmanın hengamesi bitmeden başlamıştın.
Olsun.
O yüzden yapma dedim ben. Kötü bir şey demedim. Ben yemek seçiyorum çok fazla. O yüzden hani diyorum ki belli başlı şeyler bari sevdiğim şeylerden koyayım ki hani kışın ne pişireceğim derdi olmasın. Her gün her gün en azından. Bamya koymaya karar verdim. Benim çok aram yoksa da olmasa da daha doğrusu. Musa seviyor. En azından bir öğünde öyle olur. Ahmet Aslan da yer artık kışa doğru. Henüz tattırmadım çünkü daha bamyadan. Bir de o dert çıktı. <laughs> Yani her gün Ahmet Aslan'a ne yedireceğim? Bir de biraz fazla yemek seçen bir çocuk. Bazı şeyleri asla kabul ettiremiyoruz. Meyvede bile mesela elma asla kabul etmiyor. Çok denedim. Püre halinde denedim. Haşlayıp denedim. İşte buharda denedim. Rendeledim denedim. Farklı elmalar denedim ama yok, kabul etmiyor. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda yer. Mesela kabağı da dolma olarak yiyor beyefendimiz. Çorbanın içinde falan yemiyor. Şimdi ben bunu soyayım. Dediğim gibi doğrayıp hallederim ondan sonra. Kolay. Bir de soğumuş. Hiç beklememe de gerek kalmaz ama soyduklarımı şu tepsiye alacağım ki suyunu buraya akıtsın. Annem öyle söyledi. Bunu her sene annem yapıyordu. Bu sene ben heveslendim. Dedim ben kendim yapacağım. Bakalım inşallah <laughs> güzel olur. Sonunda bitirdim ve geldim. Biberlerin içi gerçekten çok fazla uğraştırdı ama hallettim hepsini. Güzelce de karıştırdım. Böyle 5 paket çıktı. Ben az az koydum. Belki hani 2, 3 paket, 4 paket de çıkartabilirdim aslında. Fazla koyup ama şöyle biz 2 kişiyiz. Kahvaltıda, pazar günleri kahvaltıda bunu tek başımıza yeriz ya da çok az bir şey kalır. O yüzden dedim hani hem israf olmasın hem de bir misafir geldiğinde ya 2 paket halinde çıkartırım ya da ekstra olarak yanına ben kırmızı biber de közleteceğim daha sonra. Ondan bir paket, bundan bir paket karıştırırım, kullanırım diye böyle az az yaptım. Bence çok da iyi oldu. Bu bize yeterli de zaten. Şimdi ben bunların hepsini buzluğa atacağım. Artık donarlar. Aslında buzluğu da yerleştirmem lazım. Buzluğa da bir düzen getirmem lazım. Çünkü orası da biraz karıştı. Öyle. Bunları da artık yerine koyduktan sonra dinlenmek istiyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.